Füzyon nükleer kaynaşma olarak adlandırılır. Füzyon, hidrojen ve hidrojenin izotoplarından döteryum veya trityum gibi iki küçük atom bir araya getirilerek helyum gibi daha büyük bir atom veya izotoplarını oluşturmak suretiyle enerji açığa çıkarmaktır.
Nükleer kaynaşma veya çekirdek tepkimesi olarak da bilinen bu tepkimenin sonucunda çok büyük miktarda enerji açığa çıkar. Ancak bunu denetim altında oluşturmak oldukça zor bir iştir. Çünkü çekirdekler pozitif elektrik yükü taşır ve birbirlerine yaklaştırılmak istenildiğinde çok şiddetli bir şekilde birbirlerini iterler. Bunların kaynaşmasını sağlamak için aralarındaki itme kuvvetini yenebilecek büyüklükte bir enerjinin kullanılması gerekmektedir. Gereken bu enerji 20-30 milyon derecelik bir sıcaklığa eşdeğerdir. Bu olağanüstü bir sıcaklıktır ve kaynaşma tepkimesine girecek maddeyi taşıyacak hiçbir katı malzeme bu sıcaklığa dayanamaz. Yani bu birleşmeyi gerçekleştirecek bir düzenek yeryüzünde yoktur.
Füzyon tepkimeleri güneşte her an doğal olarak gerçekleşmektedir. Güneşten gelen ısı ve ışık, hidrojen çekirdeklerinin birleşerek helyuma dönüşmesi ve bu dönüşüm sırasında kaybolan maddenin yerine enerji ortaya çıkması sayesinde meydana gelmektedir.
Füzyonun enerji üretiminde kullanımı. Füzyonda açığa çıkan enerjinin kontrollü kullanımı henüz mümkün değildir. Soğuk füzyon denilen olayın enerji kaynağı olarak kullanılması düşünülmektedir.
Füzyonun bomba yapımında kullanımı. Hidrojeni bir kıyamet bombasına çeviren olay füzyon olayıdır. Füzyon günümüzde atom bombasından çok çok daha güçlü olan hidrojen bombalarının yapımının temelini oluşturmaktadır.
Fisyon, nükleer parçalanma olarak da adlandırılır. Bir nötron yardımıyla bir atomun çekirdeğini daha küçük iki atoma parçalamaktır. Parçalanan atomlar genellikle uranyum ve plütonyumun izotoplarıdır. Bu atomlar parçalandığında çok büyük miktarda ısı enerjisi ve radyasyon salınır.
Fisyonun enerji üretiminde kullanımı. Fisyon olayıyla nükleer santrallerde enerji elde edilir. Nükleer santral, bir veya daha fazla nükleer reaktörün yakıt olarak radyoaktif maddeleri kullanarak elektrik enerjisi ürettiği tesislerdir.
Fisyonun bomba yapımında kullanımı. Fisyon bombası, uranyum ve plütonyum gibi elementlerin nötron kullanılarak parçalanması esasına dayanan bir nükleer patlamadır. Elementin çekirdeğine gönderilen nötron, çekirdek tarafından absorplanmasının ardından elementi kararsız bir izotopuna dönüştürür. Kararsız izotop parçalanmaya uğrayarak iki daha hafif element ve 2-3 kadar da serbest nötron açığa çıkarır. Bu nötronların da aynı çekirdek reaksiyonunu devam ettirmesiyle zincirleme bir reaksiyon oluşur. Ortaya çıkan muazzam enerji son derece geniş bir alanı adeta cehenneme çevirir.